İnşallah, first of all, yeah, it's not that we want to be down 0-1 or 0-2.
Öncelikle inşallah belirtmiş olduğunuz şey için bunu söyleyebilirim.
It's something that happened. That's also one of the reasons why we wanted to start easy inside the game.
Geriye düşme konusunda tabii ki bizler 1-0 veya 2-0 geriye düşmek istemeyiz.
We wanted to start more with, let's say, a vertical approach.
Zaten bu sebeple bugün oyunun başında basit bir oyun sergilemek istedik.
<clears throat> I think the most important thing is the way we play.
Daha dikine toplar oynamak istedik.
The way we play make me feel comfortable because we have personality.
Ki bence bizim için en önemli şey bizim nasıl oynadığımız ve bizim nasıl oynadığımızın bizi rahat hissettirmesi çok önemli.
If you see 8 weeks ago, I think this kind of games, I had no fantasy that we can play this kind of games on that level.
8 hafta önceki takımın haline baktığınızda ben açıkçası takımın bu seviyede oynamasını hayal bile edemezdim.
We should not forget that in the Super League every game is tough.
Ligde oynanan her maç zor.
Also Ferencváros, you think Ferencváros, but Ferencváros is like Bayern Munich in Hungary.
Ferencvaros maçına bakıyoruz. Tabii ki rakip Ferencvaros diyebilirsiniz ama onlar da Macaristan'ın Bayern Münih gibi çok fazla iyi oyuncuları var.
They have good players, but we had many chances in this game to score the 1-0.
Ki o maçta da 1-0 öne geçecek çok fazla pozisyon üretmiştik.
I think the first half was today solala, and honestly, I don't think that somebody deserved to score a goal.
Bugünkü maça baktığımızda ilk yarı için eh diyebilirim. Bence ilk yarıda kimse gol atmayı hak etmedi. Maç 0-0 bitebilirdi.
So if the first half is 0-0, it's okay.
Hatta bizim maalesef sayılmayan bir tane de golümüz vardı ama bu tarz şeyler olabiliyor.
I think in the first half we even scored one goal.
Hayat böyle.
Didn't count, unfortunately.
Bizim de yolumuza devam etmek istiyor.
But that's life. We can't do anything.
Bizim de yolumuza devam etmemiz gerekiyor.
Of course, if you ask me, we would like to have the lead.
Tabii ki ben de isterim ki maçlarda öne geçelim ama geçemiyorsak da bu dünyanın sonu değil.
But if not, things will not be bad.
Bizim yapmamız gereken şey bundan etkilenmemek ve planımıza sadık kalmak.
Important is that you stick to the plan, that you are not influenced, because one goal can always happen.
Çünkü her zaman gol yiyebilirsiniz, her zaman geriye düşebilirsiniz. Ben de takımımın plana sadık kalması benim hoşuma gidiyor.
And I like the mentality of the team always to stick to the plan.